Evet sevgili dostlar. Bugün müthiş bir gün. Ataya saygımız, sevgimiz vazgeçilmezim benim. 10 Kasım. Ölümsüzlüğe uğurladığımız atamızın yıl dönümü. İzindeyiz her daim. Atam. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedim ya 10 Kasım atamızı anıyoruz. Güzel bir lezzet yapacağım bugün. Ve hamur alıp ekmeği evde yapıyorum artık. Size kolay ve pratik bir şekilde yapımını göstereceğim. Dedim ya maviye yeşile, Atatürk'e aşık bir göçmenoğlu. Yeni Foça'dan selamlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. 10 Kasım atamıza saygıyla izindeyiz.
Dünyada birçok büyük devlet adamı ondan farklı farklı ünvanlarla bahsetti. Ancak millet ona gönlündeki o ismi verdi: Atatürk.
Sözün bittiği lider, Ulu Önder Atatürk.
Mustafa Kemal, babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım. 1881 tarihinde Selanik'te 3 katlı mütevazı bir pembe evde doğdu. Eğitim hayatının ilk yıllarında Şemsi Efendi Mektebi'nde okurken daha çok küçük yaşlarda babasını kaybetti. Henüz 7 yaşındaydı. 1893 yılında Selanik Askeri Rüştiyesi'ne girdi. Bu okulda hocası Mustafaoğlu Kemal Bey, onun Kemal olan adına Mustafa ismini verdi. Askeri hayatı o yıllarda başlayan Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisini bitirip İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. 1902 yılında teğmen olarak mezun oldu. 11 Ocak 1905 tarihinde ise yüzbaşı olarak akademiyi tamamladı. Artık o üniformalı bir askerdi. Çeşitli savaşlarda yer aldı. 1911 yılında Tobruk Savaşı'nda galip geldi.
Tanıyor olabilirsiniz diye düşündüm.
1914 yılında ülkesinin işgalcilere karşı olan savunmasında ordusuna önderlik etti. Çanakkale Destanı yazıldı.
Çanakkale içinde Vurdular beni.
Hezimeti hazmedemeyen İngilizlerle Conk Bayırı'nda bir kez daha karşı karşıya geldi. Mustafa Kemal'in savaş zekası zafere önderlik etti. Anafartalar Zaferi. Anafartalarda bu sözleri yankılandı. O yıllardan günümüze ve geleceğe kadar. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. İtilaf devletlerinin Osmanlı işgali sürerken o 1919 yılında Samsun'a çıktı. Demokrasi yolundaki ilk adımları olan Erzurum Kongresi ve Sivas Kongrelerini peşi sıra düzenledi. Takvimler 23 Nisan 1920'yi gösterdiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu.
Mutlu ve kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyiz.
Cumhuriyet için en önemli adımı attı. Bu adımların ardından düzenli ordunun şart olduğunu düşünen Mustafa Kemal, düzenli orduyu kurup İzmir'i işgal devletlerinden kurtardı. Takvimler 9 Eylül'ü gösteriyordu.
Sözün bittiği lider. Düşmanların bile saygı duyduğu lider.
Sarıkamış, Kars, Gönü kurtarıldı.
Ulu Önder Atatürk.
Çukurova, Gaziantep, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa düşman işgalinden arındırıldı. Mustafa Kemal savaş başarısı listesine 1. ve 2.
Şerefsizlere, kansızlara, ülke düşmanlarına inat ATATÜRKİYEM.
İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz, Başkomutan Meydan Muharebesi ve Büyük Zaferi ekledi. Mareşal rütbesi ve Gazi ünvanı aldı. Mareşal ve Gazi rütbesini aldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ülkemizin ilk cumhurbaşkanı, İtilaf Devletleri'nin tarih sayfalarındaki bozgunların başrolü, bir dünya lideri ve en önemlisi Türk milletinin Atatürk'ü.
ATATÜRKİYEM. Saygı ve minnetle anıyorum.
Sayısız zafer, sayısız yenilik. Türk milleti onu unutmadı, unutmayacak, unutturmayacak. Atatürk 10 Kasım 1938 Perşembe sabahı saat 9'u 5 geçe İstanbul Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti.
Atamızı yaşatamadık. Başaramadık anne.
Saygıyla ve minnetle.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü 10 Kasım'da saygı ve minnetle anıyoruz.
Da İstiklal Marşımız okunuyor coşkuyla. Orada olma
Evet sevgili dostlar, patlıcanlı gözleme yapacağım. Onun patlıcanlarını hafiften şöyle bir ısıtıyorum. Közlüyormuş gibi düşünün yani. Yufka ile beraber yaparken pek pişmeyebilir diye önceden şöyle hafiften bir patlıcanları közledim. Közlüyorum. Onun için size bir görüntü alayım dedim. Patlıcanlı gözleme. Çok güzel olacak. Ben bunu yapıyorum ara sıra. Bir de soğanlı yapacağım. Kuru soğandan biraz pul biber üzerine. Muazzam olacak. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Soğanlı gözleme için bakın bu şekilde pişiriyorum. Pul biber de attım üstüne. Muazzam bir lezzet olacak. Hafif hafif şöyle kısık ateşte sesini duyuyorsunuz.
Pul biber ona hem lezzet verecek hem tat verecek. Bakın şöyle pazardan almış olduğum sütleri de kaynattım. Yoğurt olması için geçenlerde söylemiştim. Dumanları çıkıyor bakın. Ben dedim ya, ekmeğimi, sütümü, yoğurdumu artık evde yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yapan dostlara, arzu eden keyfi bilir. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bakın değerli dostlar, böyle soğanı altına yatırdım pul biberli. Soğanlı yapacaktım ama patlıcanlı soğanlı yapayım dedim. Patlıcan da fazla vardı. Onları da közledim böyle. Hafif bir şekilde kızarttım. Patlıcanlı, soğanlı, ayrıca patlıcanlı da yapacağım. Bir video çekeyim dedim sizlere. Muazzam bir lezzet. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu da değerli dostlar patlıcanlı olan gözleme. Bu da nefis oluyor. Diğeri soğanlı patlıcanlı yaptım. Soğanlı demiştim ama karışık oldu. Muazzam oldu. Bu da çok güzel oluyor. Yanında biber de yapabilirsiniz isterseniz ama ben böyle sade yapıyorum. Çok hoş. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Bakın değerli dostlar. Muazzam oldu gözleme. Yanında bir salata, çoban salatası veyahut da bir yoğurt, bir ayran, bir çay, biraz peynir. İşte size bir öğün. Ortadan bölün, dörde bölün. Küçük küçük bölün. 9'a kadar bölebilirsiniz bunu. Harika bir lezzet oluyor. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar, bakın böyle 200 derecede alttan üstten fırını ayarlıyorum. 30 dakika. Mükemmel pişiyor. Hatta içinde bırakıyorum ben bir sabaha kadar pişirdikten sonra ekmekleri. Fırının sıcaklığı ya da bir 5-10 dakika daha fazla böyle iyice kabarıyor. Şimdi bunu piştikten sonra da bir çekeceğim sizlere. Susamlıyı attım fırına ilk önce. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Bugün ekmek yapacağım demiştim. Ve saat 10'dan sonra elektrikler %50 ucuz diye söylemiştim. Bazıları diyebilir ki elektrikler çok pahalı. Doğru bu. Her şey sözümüz yerine gelsin. Şu an saat 22.06'da başladım. Bir taraftan çayımı yudumluyorum. Çaysız olmaz. Almış olduğum hamuru yuvarladım güzelce. Biraz ayçiçek yağı sürdüm altına yapışmasın diye. Şekili elime şekil verdiriyorum. Bakın bunu susamlı yaptım. Hazırladım, böyle koyacağım şimdi. Bakın yağı böyle koydum tavanın içine, birazcık dibine. Bunu da bu şekilde hazırladım. Ortasından bir çizgi çektim şöyle kafamca.
Yani bu şekilde hazırlıyorum değerli dostlar. Şimdi atacağım fırına. Küçük bir mini fırınım var. Daha eski beyaz eşyadan kalma. Oğlan adını açmıştım doğduğu zaman. Can'ın adına Can Pazarlama. O zaman AEG vardı 1991'de 90'da. Hala o fırını kullanıyor. Muazzam pişiriyor. Mini fırın. Balıktır, ettir, kektir, börektir. Mükemmel pişiriyor. Onu kullanıyorum. Bakın zaten tepsilerinden de belli. Mini tepsileri. Birini susamlı yaptım. Birini normal ekmek yaptım. Haftada iki tane alıyorum böyle. Üçer üçer. Hazırlıyorum. Koyuyorum buzdolabına. Poşetliyorum. Kesip kesip yiyorum. Harika oluyor. Hem ekonomik hem tertemiz hem pırıl pırıl. İstediğim zaman yapıyorum. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar. Bakın şu biraz önce pişen susamlıydı. Bu da susamsız olan, daha sonra fırına bıraktığım mükemmel kabardı. Bakın çok güzel pişti. Bunlar sabaha kadar böyle dinlenecek tepside. Harika bir lezzet. Dedim ya, tertemiz. Haftada 3 tane ayrı bir yere, 3 tane ayrı bir yere yufkayı, hamuru alıyorum. Kendim burada saat 10'dan sonra kuruyorum, yapıyorum. Mis gibi. Sonra buzdolabına koyuyorum torbayla. Afiyetle, keyifle, sağlıklı yemek nasip etsin. Siz de böyle yaparsanız rahat edeceksiniz. Tertemiz, pırıl pırıl. Yarın her zaman gidip alıp yapabilirsiniz bunu. Ne zaman isterseniz. Sunumda görüşmek dileğiyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet dostlar. Bakın şimdi susamsız olanı attım. Diğer hamuru. Tertemiz pırıl pırıl. Şimdi bunu da pişireceğim. Ondan sonra sunumda görüşmek dileğiyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar. Bakın şöyle susamlı olan pişti. Dedim ya, 25 dakika veya yarım saat 200 derecede alttan ve üstten. Susamlara bakın yanında. Şimdi bunu fırın içine bırakacağım. Bir yarım saatte böyle kendi kendine bir demlensin. Ondan sonra diğerini atacağım fırın sıcakken. Sonra sabaha kadar bırakacağım tekrardan. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Bazı günler, bazı anlar, bazı mesajlar unutulmaz. Çok özel bir gün. Ulu Önder'i minnetle, saygıyla, sevgiyle anıyorum. Vicdansızlara, kansızlara, şerefsizlere inat. Daima izindeyim. Ve hazırlamış olduğum Ekmeği akşam pişirdim, görüntüsünü sizle paylaştım videoyu. Şimdi sunumda gösteriyorum. Susamlı bu şekilde oldu. Alıyorum yufkayı, pişiriyorum. Tertemiz. Ne zaman istersen buzdolabında duruyor yufka. Pişiriyorum. Torbaya koyuyorum, buzdolabına koyuyorum. Bu da hazırlamış olduğum gözleme. Bakın. Patlıcanlı yapmıştım ve patlıcanlı soğanlı yapmıştım. Ayrıca bir patlıcanlı daha yaptım. Bu da diğer ekmek. Susamsız olan. Mükemmel oluyor. Kesip kesip yiyorsunuz. Hiç markete, alışveriş yerlerine, fırına falan gitmeye gerek yok. Aşağı indiğiniz zaman muhakkak etrafınızda vardır bir ekmek fırını. Alın oradan üçlü hamur, dörtlü hamur. Ne kadar yiyecekseniz, aileniz kalabalıksa daha fazla alabilirsiniz. Yapın. Dedim ya, ondan sonra elektrikler çok ucuz. Bilhassa da ona ithafen akşam çektiğim videoyu ki göresiniz diye. Bugün çok güzel bir program. Bakın şöyle Atatürk'ümde saygıyla, minnetle. Dedim ya, bazı anlar vardır, bazı mesajlar vardır, asla silinmez kalbimizden. Daima ekmeğin üzerine, şu bayrağın üzerine ant içiyorum ki bu ülke daima payidar olarak kalacaktır. Daima izindeyim, izinde olacağım. Saygıyla, minnetle. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar. Bugün güzel bir lezzet. Hem ekmek fırında. Mayasını alıyorum fırından hazır. İstediğim zaman buzdolabına koyuyorum, yapıyorum. Yapılışını da gösterdim size. Çok kolay. Hem ekonomik, hem hesaplı, hem tertemiz, pırıl pırıl. Elektrikler çok pahalı diye düşünebilirsiniz. Saat 10'dan sonra elektrikler çok ucuz. Aklınızda olsun. Patlıcanlı gözleme. Bir de soğanlı gözleme yaptım. Bu da bir nefis bir lezzet oldu. Güzel ülkem Türkiye'm. Her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsan, yaşatıldığın ve hissedildiğin yerlere selam olsun. 10 Kasım Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Saygıyla, sevgiyle anıyorum ve daima izindeyim.
Bunu anlamak için gerçekten bunu yaşamak gerekiyor. Atatürk'ü yaşamak lazım değerli dostlar. Nice yıllara diyorum, nice 10 Kasımlara bu güzel ülkemde Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Ciao, ciao.